Medine-i Münevvere, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hicret yurdu, hicretin ikinci senesinde Bedir Savaşı vuku bulmuş. Bedir Savaşı'nda Cenab-ı Hak Müslümanlara 3000 kişilik melek ordusuyla 313 inanmış sahabe-i güzin efendilerimiz Allah Resulü ile birlikte tarihin en kahramanca hatırasını bize emanet etmişti. Bedir zaferini kazanmışlardı. O savaşta 70 tane en yakınlarını, liderlerini kaybeden Mekke halkı, başta Ebu Cehil'in oğlu İkrime olmak üzere Mekke'nin lideri Ebu Süfyan'ı sıkıştırıyorlar ve intikam hırsıyla, intikam alma yeminleriyle yeni bir savaşa zorluyorlardı. Ve sonuçta 3000 kişilik bir orduyla yola çıkacaklar. Mekke'deki peygamberimizin amcası Abbas bu olayı Peygamber Efendimiz'e haber yollayacak mektupla gizli bir şekilde. Resulullah Aleyhisselam da ashabından seçkin güzide topluluğuyla bu konuyu istişare edecekler. Çünkü geçen yıl Bedir'de 1000 kişiydiler, şimdi 3000 kişi geliyorlar. 3000 kişiye karşı şehri korumak, Müslümanların kendini koruması daha zordu. Allah Resulü daha önce de bir rüya görmüştü o gece ya da birkaç gün öncesinde. Allah Resulü'nün rüyasında sığırların boğazlandığını, Peygamberimiz kendisinin bir zırhın içine girdiğini, kılıcının da ucunun kırıldığını görmüştü Allah Resulü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tabi peygamberlerin rüyası kardeşlerim vahiyden bir şubedir. Nübüvvetin bir parçasıdır, sadık rüyalardır. Allah Resulü o rüyanın da tesiriyle savaşı savunma savaşı şeklinde yapmak istedi ve ashabına dönerek dedi ki, ey ashabım, Mekkeliler çok daha şiddetli bir orduyla geliyorlar. Ne dersiniz? Nasıl savunalım? Medine'den yola çıkan Müslümanlar buraya kadar gelecekler. Bura 7 kilometre. Allah Resulüne siz ne buyurursunuz dediler. Allah Resulü de buyurdu ki, Ben derim ki evlerimizden savaşalım. Çünkü düşman 3000 kişiyle geliyor. O 3000 kişiyi dağıtmamız lazım mahalle aralarına. Çatılardan ok atalım, taş atalım. İnsan, kafirler bölünsünler, bir vücut olarak gelmesinler. Buna Medineli gençler itiraz ettiler. Ensar'ın yiğitleri, Ensar'ın gençleri. Gençlik bilirsiniz daha heyecanlı bir devre olduğu için onlar açıkça meydanda cihad ederek dinlerini korumak, ülkelerini, Medine'yi korumak, namuslarını korumak, Allah ve Resulü için kıyasıya cenk etmek istiyorlardı. Madem onlar geliyorlar, madem geliyorlar, gelecekleri varsa görecekleri de vardır tabirimiz var ya bizim. O ruhla bizi meydana çıkar ya Resulallah dediler. Allah Resulüne bizi meydana çıkar diyenlerin içinde amcası Hamza da vardı. Hazreti Hamza Efendimiz bildiğiniz gibi kahramanlığıyla bilinen, Mekke döneminden beri o Mekkelilerin aralarında yiğitliğiyle, pehlivanlığıyla bilinen o büyük sahabi Hazreti Hamza, Allah'ın arslanı, o da bizi meydana çıkar ya Resulallah demişti. Kardeşlerim, Allah Resulü istişareye uydu. Medine'den Cuma akşamı çıkacaklar. Şeyhayn denilen bir mevki hemen Medine'den 1 kilometre, 1,5 kilometre çıkınca bugünkü kardeşlerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin işte müsteraha mescidi dediğimiz istirahat ettiği, geceyi geçirdiği yerde toplaşacaklar. 1000 kişiler. 1000 civarında insan. Sonra Zırh Mescidi'nin olduğu yerde yine Medine'den çıkış yolunda Allah Resulü bir kere daha orada duracak ve zırhının üstüne bir zırh daha giyinecek. Peygamber Efendimizin bu zırhını giydiği yere daha sonra mescit yapılmıştır ve zırh mescidi olarak bilinen mescit halen yeni bir yapı olarak mescit olarak devam etmektedir. Allah Resulü orada zırhını giyindiğinde ashabın büyükleri gençlere dediler ki siz yanlış yaptınız. Peygamberin sözünün üstüne söz söylediniz. Oysa biz Resulullah'a itaat etmekle görevliydik. Biz Peygamber Efendimizin dediği gibi evlerimizden savaşsaydık bizim için daha hayırlı olur sanki gençler dediler. Gençler Hazreti Hamza Efendimiz'e de rica ederek ya Resulallah biz görüşümüzden vazgeçtik, senin dediğin gibi olsun dediler. Siz nasıl istiyorsanız öyle savaşalım ey Allah'ın Resulü. Peygamberimiz Aleyhisselam Ve şavirhum fil emr fe izâ azemte fetevekkel alallah ayeti kerimesinin tam da ruhuna, tam da sırrına uygun bir şekilde bu vahyin emrettiği şekilde hem istişare etmiş, sonra bir karar verdin mi artık cayma. Allah'a güvenip dayan, Allah'a sarıl. Peygamberimiz de buyurdu ki bir peygamber zırhını kuşandıktan, zırhını giyindikten, kılıcını kuşandıktan sonra ya Allah yolunda şehit olup can vermedikçe ya da muzaffer bir komutan olarak yurduna dönmedikçe asla o zırh çıkmaz. Yürüyün, Uhud bizi bekliyor dedi. Uhud yolculuğu işte bu imanla başladı. Kararlı olmak. Önce istişare etmek, istişarenin sonunda çıkan karara Peygamberimiz Aleyhisselam da dahil sonuca razı olarak yola çıkmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ruhla yola çıkarken orduda çok garip bir şey oldu. 300-350 kişilik bir grup İslam ordusundan ayrıldı. Meğer bunlar münafıklarmış. Namazlarını Müslümanlarla beraber kılan, biz de iman ettik diyen, yalandan dillerinin ucuyla Müslüman olduklarını söyleyen o insanlar baktılar ki Resulullah gerçekten Uhud'a doğru geliyor. Gerçekten 3000 kişiyle savaşacak. Biz canımızı yolda mı bulduk dediler. Muhammed bir maceraya gidiyor dediler. Haşa aleyhissalatu vesselam. Ve 300 kişi geri döndüler. Biliyor musunuz? Bunlar savaşın sonunda Müslümanlar 70 tane şehit verdiği haberi Medine'ye ulaştığında bu geri dönen münafıklar, eğer biz de gitseydik Muhammed'le beraber biz de o arkadaşları gibi öldürülecektik. İyi ki gitmemişiz dediler. O şehit olanlar da gitmeselerdi ölmeyeceklerdi dediler. Allah bu sözlerini Kur'an-ı Kerim'e Ali İmran suresinin 154. ayetinden itibaren anlatılan gitmeselerdi öldürülmeyeceklerdi sözleriyle onları Allah ebediyen kafir ilan etti. Kardeşlerim, mekanında Uhud'da, Uhud'un bu ibret dolu hatırası, Resulullah'ı yolun yarısında terk edenlerin ibretli hatırası bize şunu öğretiyor. Yola kiminle çıktığınız önemli değil. Yolu kiminle tamamladığınıza bakıyor Allah.
Yolu Resulullah'la tamamlamayı Allah hepimize nasip etsin. İşte buraya gelecekler. Burası Ayneyn Mescidi'nin olduğu mıntıka. Hazreti Ali Efendimiz hemen şuracıkta Peygamberimizi korumak için nöbet tutmuş. Hazreti Ali Efendimizin oturduğu yerde oturuyoruz. Tam da toprağında, şu bulunduğumuz boşluk alanda Resulullah Aleyhisselam bir vakit namaz kılmış. Uhud'u ziyaret ettiğinde buraya devamlı çıkar. Burada Allah Resulü istirahat eder, ibadetle meşgul olur ve Müslümanlarla burada sohbet ederdi. Ayneyn Mescidi ve Ayneyn Tepesi'ndeyiz. Okçular Tepesi. İslam ordusunu Resulullah Aleyhisselam bu alana yerleştirdi. Bu karşıdaki ağaçlıkların olduğu bölge, hurmaların olduğu bölgenin arka tarafları kafirlerin sol kol kumandanı Halid bin Velid'in bulunduğu yer. Halid bin Velid atlarından inmemişler. 200-250 kişilik bir grup atlarında duruyor. Ortada Ebu Süfyan ve ordusu, ana bölge burası. Hemen dağın dibine doğru bizim sağımızda, karşıda sol taraf kumandan Ebu Cehil'in oğlu İkrime'nin olduğu bölük. Allah Resulü Halid bin Velid'i görünce Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh Efendimiz'i şu vadi sel yatağıdır burası. Buradan gelerek kendini gizleyerek o 250 kişilik atlı buradan arkadan dolanıp İslam ordusunu şimdi yapılmakta olan şu Hazreti Hamza Mescidi'nin olduğu yerden içeri doğru dalacak ve Müslümanları arkadan vuracak. Plan bu. Peygamberler fetanet sahibidir. Üstün akılları vardır. Çok güçlü. Peygamberlerin, Resulullah Efendimiz de aynı şekilde çok güzel bir aklın sahibiydi. Onu tahmin etti ve buraya 50 kişilik Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh Efendimiz başkanlığında 50 kişilik keskin nişancı okçu yerleştirdi. Aman ha aman, benden haber gelmedikçe vücutlarımız şehit olup da yere düşse, üstümüze akbabaların inip kalktığını görseniz bile asla yerinizi terk etmeyin diye buraya yerleştirdi. Allah'ım vazife şuurunu hepimize nasip et ya Rabbi. Görevlerimizi bilmeyi ve görevlerimizi korumayı bize lütfet ya Rabbi. İşte Hazreti Peygamber'in ashabının buraya vazifelendirildiği yerdeyiz. Kardeşlerim, biz sizleri ekranlarınızın başında buraya misafir ediyoruz bugün. Resulullah Aleyhisselam'ın Uhud meydanında, Uhud Savaşı'nda Allah Resulü'nün En kritik kırılma noktasının yaşadığı yeri konuşuyoruz. İslam ordusu savaşın ilk anlarında kafirlere büyük bir imanla, büyük bir cesaretle, tekbir nidaları ve besmelelerle vurunca kafirler şaşkına döndüler ve kaçışmaya başladılar. Mekke tarafına doğru arkalarını döndüler, kaçışıyorlar. Neleri varsa o anda can pazarı, insan eşyasını mı düşünür? Her şeylerini bıraktılar bu savaş meydanında. Kaçışıyorlardı. Buradaki okçular ganimetten bize pay kalmayacak. Herkes eşyalarını bıraktı. Biz de borçluyuz. Medine'de Yahudilerden yüksek faizle borç almışlar. Zor durumdalar. Buraya yerleştirilen keskin nişancıların birçoğu borçlu olduğu için. Yoksa hani bazen anlatılırken hata ediliyor zannediyorum. Sahabe efendilerimizi mal düşkünü, efendim buradan para kazanmak, mal kapmak için gelen insanlar değil, borçlu insanlar. Biz de borcumuzu öderiz, aşağı inelim dediler. Gayet masum, savaş bitti, kaçıyorlar baksana dediler. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin verdiği vazifeyi terk ederek 40 kadar insan, Abdullah bin Cübeyr ne kadar yalvardıysa 10 kadar sahabi onunla kalacak, Halid bin Velid oradan gelecek, okçuların yerini terk ettiğini görünce buradaki 10 kadar sahabiyi şehit edecek ve Hazreti Peygamber'in ordusuna arkadan bizi şaşkına çevirecek, bize en büyük yarayı verecek, darbeyi vuracak. Okçular görevini terk ederek, Peygamberimizden haber gelmeden vazifeyi terk ederek bize bir şey öğrettiler Müslümanlar. Allah onları affetti, dikkat ediniz. Ayet geldi daha sonra. Allah onlardan razı oldu. Uhud ashabını Resulullah Aleyhisselam hiçbirini ayırmadan 70 tane şehit için dua etti. Onları Allah'ın cennetin en yüksek derecelerine koyması için dua etti. Ve Resulullah onları sevdiğini, onları Allah'ın bağışladığını bize haber verdi. Ama bizim bir garantimiz yok. Biz vazifelerimize dikkat etmeliyiz. Müslümanlar şu namaz işine. Başta en büyük vazifemiz namazdır. Senin Uhud savaşın olsun bundan sonra 5 vakit namazın. Müslümanlar memleketimizde, Türkiye, cennet vatanımızda biliyor musunuz namazı kılmayanların oranı ne kadar? İnanın mahcubiyetimden söylemek istemiyorum. Allah aşkına senin Uhud savaşın artık 5 vakit namazın. Vazifen işte burada. Seni bekliyor. Terk etme inşallah kardeşlerim. Allah hayatımızda 5 vakit namazı keşfetmeyi, yeniden yakalamayı, sahip çıkmayı, Azrail'e emaneti teslim edinceye kadar onu korumayı bize nasip etsin. Uhud'dayız. Ayneyn tepesini ziyaret ettik.
Hazreti Ali Efendimizin oturduğu yerde, Resulullah'ın nöbetini tuttuğu yerde nöbetimizi tuttuk. Allah'ım Ya Rabbel Alemin, şuralara kadar gelmişken vazifesini unutanlardan etme bizi ya Rabbi. Sizler de ekranları başında buraya geldiniz. Artık siz de ayneyin tepesini görmedik diyemezsiniz. Vazife sizdedir, vazife bizdedir. Allah bizi Resulullah'ın ardınca yürümeyi, ona layık ümmet olarak yaşamayı nasip etsin. Cenab-ı Hak Uhud şehitlerine gani gani rahmet eylesin. Medine'den, Uhud'dan hepinizi muhabbet dolu sevgilerle, saygılarla selamlıyorum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi.